Sevgili öğrenciler merhaba. Öncelikle evinde kal, kendini ve aileni koru diyoruz. Şimdi bugün çarpanlar ve katlarla ilgili LGS'de çıkmış sorular ve yayınlanan örnek soruların çözümlerini yapacağız. Hemen başlayalım. Evet, bakın bu bir LGS sorusu. Şimdi 3 tane dikdörtgen verilmiş. Bir soruyu okuyalım. Kenar uzunlukları santimetre cinsinden birden büyük tam sayı olan dikdörtgen şeklindeki kartonlar ve bu kartonların bir yüzlerinin alanları yukarıda verilmiştir. Bu kartonlardan yüzey alanları farklı olan ikisi seçilip 3 santimetrelik kısımları üst üste yapıştırılarak aşağıdaki gibi bir dikdörtgen karton oluşturulacaktır. Bu şekilde oluşturulan kartonun bir yüzünün alanı en fazla kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar bakın, öncelikle bu dikdörtgenlerin kenarları doğal sayı olduğuna göre ve birden büyük olduğuna göre şimdi 35 sayısını oluşturabileceğim çarpanlar 1 çarpı 35 bir de 5 çarpı 7'dir. Şimdi birden büyük olduğuna göre kenarlar demek ki kısa kenarı 5, uzun kenarı 7 olacaktır. Aynı şekilde 77 santimetre kare olan dikdörtgenin kenar uzunlukları da 7 çarpı 11 olacaktır. 110 santimetre olan dikdörtgenin kenarları da şimdi ortak kenar aradığımız için hani burada birleştirildiği zaman bakın şu kenarlar ortak olmuş oluyor. Ben o zaman ya 11 ya da 7'nin katı olan yani 11 çarpı 10 şeklinde bu kenarları alırım. Şimdi <clears throat> 35 santimetre karelik ile 77 santimetre karelik iki dikdörtgenin 7 olan kenarlarını çakıştıralım. Bu şekilde. Şimdi normalde diğer kenar, şimdi şunlar 7. Şu diğer kenarın 5 olması lazım. Şurada 3 santim kaldığına göre burası 2. Diğer dikdörtgende 11 olması lazım uzun kenarı. Bakın şu kısmın 11 olması lazım. 11. O zaman şu parçamız 8 olacak. Şurası da 8. Şimdi dikdörtgenimizin uzun kenarı, oluşan dikdörtgenin uzun kenarı 2, 3 ve 8'in toplamı, yani 2, 3 daha 5, 8 daha 13 olacak. 7 ile 13'ü çarparsam bakın 91 olacak. Şimdi burada 91 A şıkkında var ama biz buna genelde balık şık diyoruz. Neden? Çünkü yan tarafta bir dikdörtgen daha var bakın 110 santimetrelik. Bir de onu deneyelim. Acaba buradaki kenarları birleştirdiğim zaman, yani 11'e 11 olan kenarları çakıştırdığım zaman farklı bir sonuç elde edebilecek miyim? Daha büyüğünü istiyor çünkü bizden, en fazlayı istiyor. Şimdi hemen birleştirelim. Öncelikle şu alttaki dikdörtgeni bir temizleyelim.
Evet. Şimdi 11 kenarları ortak demiştik. 11 kenarları ortak. Yani buralar hep 11. Diğer dikdörtgenlerin diğer kenarları 7 santimetre. Şimdi 11. Şimdi normalde şöyle 7 santimetre olmalı. Demek ki şu kısma 4 santimetre kalıyor. Diğer dikdörtgende 10 santimetre olmalı. Bakın yani şuradan şu kısım 10 santimetre olmalı. Geriye 7 santimetre kalıyor. Evet, şurası da 7. Yani bu uzun kenar 4, 3 daha 7, 7 daha 14. Yani burası 14. Bu kısa kenarda 11. Şimdi 14 ile de 11'i çarptığımız zaman daha önceki videomuzda 11 ile kısa yoldan çarpmayı öğretmiştik. 1'i ve 4'ü kenarlara yazıyorduk. Toplamını da ortaya yazıyorduk. Bakın 154. Evet, bakın doğru cevabımız C şıkkıdır diyoruz. Geçiyorum hemen. Bu soru da yine LGS sınav sorusudur. Yukarıda her bir bölümü dikdörtgen şeklinde olan dikdörtgen biçimindeki kat planı üzerinde bazı bölümlerin alanları verilmiştir. Bu dikdörtgenlerin her birinin kenar uzunlukları metre cinsinden birer doğal sayı olduğuna göre alanı verilmeyen bölümlerin toplamı en az kaç metrekaredir? Şimdi 10 ve 35 sayılarının ortak olan kenarları var. Yani ben ortak bölenini bulmam lazım 10 ve 35'in. 10 ve 35'in ortak böleni 5'tir. Evet. Bu dikdörtgenin alanı 10 olduğuna göre bakın şurası 2 birimdir. 2 metredir daha doğrusu. Aynı şekilde bu 35 olduğuna göre burası 7 metredir. Şimdi buranın ne olduğunu bulmamız lazım. Bakın ortada bir büyük dikdörtgen var. Alanı 24. 1 çarpı 24, 2 çarpı 12, 3 çarpı 8, 4 çarpı 6 şeklinde kenarlar bulabilirim. Şimdi burada <clears throat> bakın 2 ve 7'yi topladığımda 9, bir de burası var. Demek ki uzun kenar 9'dan büyük olmalı. 9'dan büyük kenara sahip bakın şu var. Bir de bu var. Aynı şekilde. Şimdi 12 olsun diyelim. Bakın burasına 3 diyelim biz. Çünkü 24 dersem ben bakın bu kenar 15 olacak. Çok büyük bir değer olacak. Yani bizden en azını istediği için bu 12'yi seçmekte fayda var. Şimdi buradan 2, 3 daha 5, 7 daha 12. Demek ki bakın şu kenar uzunluğu 12 metre.
Aynı şeyi yukarıda da yapalım. 21 ve 14'ün ortak bir kenarı var. Bu kenar uzunluğu 7 olursa eğer 7 kere 2 14, 7 kere 3 21. Şimdi 2, 3, 5 eder. 12 olabilmesi için buraya da 7 metre kalır. Bakın bu da 7 idi. 7 kere 7 49. Buranın alanı da 3 kere 5 15. 49'da da 15'i toplarsam eğer 59, 64 metrekare yapar. Yanda verilen sayı bulmacasındaki boyalı olmayan karelere 1'den 7'ye kadar olan doğal sayıların tümü yazılacaktır. Karelerin dışında verilen sayılar bulunduğu satırda ya da sütundaki sayıların çarpımıdır. Buna göre A artı B kaçtır? Şimdi sayılarımızı önce bir şuraya yazalım. 4, 5, 6, 7. Şimdi öncelikle 14 ile 42'nin bakın ortak böleni mesela ne var? 7 var. 7 var. 42 olabilmesi için 6 olması lazım. 7 kere 2 14 bu arada. Şimdi ben buraya 6 kere 4 24. Buraya da 1 yazarsam yine 24. 2 kere 4 8. Buraya 3 yazarsam 8 kere 3 24. Şimdi ne kaldı geriye bakalım. 1'i kullandık. 2'yi kullandık. 3'ü kullandık. 4'ü kullandık. 6'yı ve 7'yi kullandık. Demek ki şu 5 de bakın şurası. Şimdi ben buradan A'yı bulursam eğer 3 kere 5 15. B'yi bulursam 5 kere 1 5. 15 ile 5'in toplamı 20 yapar. Doğru cevabımız Ceyhan diyoruz. 6A ve B8, 60A ve B8 iki basamaklı sayılardır. Şöyle yazalım hemen. 6A ve B8. 6 ile A aralarında asaldır. Şimdi 6'nın çarpanları neler? 1, 2, 3 ve 6. Demek ki A yerine yazacağım sayılar 1 dışında 2, 3 ve 6'ya bölünemeyecek sayılar olması lazım. Şimdi buraya 1 yazabilirim. Niye? Çünkü aralarında asaldır diyor. 1 ile bütün sayılar aralarında asal. 2 yazamam, 3 yazamam, 4 yazamam 2'nin katı olduğu için. 5 yazabilirim. 6 yazamam, 6'nın katı. 7 yazabilirim. 8 yazamam, 2'nin katı. 9 yazamam, 3'ün katı. Evet, A'ya yazabileceğim değerler bunlar.
Peki B'ye bakalım şimdi. B ile 8 aralarında asaldır. Şimdi 8'in çarpanları 1, 2, 4 ve 8. Yani şöyle diyor. Hani çift olan sayıları kesinlikle alma diyor. Peki 1'den başlayalım. 1, 3, evet, 5, 7 ve 9. B yerine gelebilecek sayılar da bunlar. Şimdi 6A sayısı B8 sayısından küçüktür. Hemen şuraya 6A küçüktür B8 yazalım. Bu şartları sağlayan kaç farklı A artı B değeri vardır? Şimdi ben A yerine 1 yazdığım zaman bakın bu sayı 61 olacaktır. 61 olacaktır. 61 sayısı hangi sayıdan daha küçüktür? B yerindeki gelebilecek sayıları yerleştirelim. 1'i koyamam, 3'ü koyamam, 5'i koyamam, 7 ve 9'u koyabilirim bakın. 7'yi ve 9'u koyabilirim. O zaman şöyle bir eşitlik yazılabilir. 1 artı 7, 1 artı 9. Aynı şekilde bakın 6A ve B8 sayılarını A yerine bu sefer 5 yazarak değerlendirelim. Şimdi B yerine yine 60'tan büyük olacağı için 7'yi ve 9'u yazabilirim. Evet. 5 artı 7 veya 5 artı 9 diye değerler bulabiliriz. Bunu bir sefer daha yazalım. 6A küçüktür B8. Bakın A yerine bu sefer 7 yazalım. Yani 67'den büyük sayılar olması lazım. Yine ne yazıyoruz? Buraya B yerine 7 ve 9 yazabilir. Yani 7 artı 7 veya 7 artı 9. Bakın sayalım kaç tane toplam bulabiliyoruz? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ve şıklarda var görüyorsunuz. Ama hemen işaretlemiyorsunuz. Çünkü ne diyor bakın bize? Bu şartları sağlayan kaç farklı A artı B? Şimdi bu toplamlardan aynı olanlar var mı? Onları bulmamız lazım. 1 artı 7 8. 1 artı 9 10. 5 artı 7 12. 5 artı 9 14. 7 artı 7 14. 7 artı 9 16. Bakın arkadaşlar 14'lerden 2 tane var. O zaman bunun bir tanesini ben sayacağım. Yani 1, 2, 3, 4, 5. Cevabımız Bursa olacak. Yarıçap uzunluğu R olan bir çemberin çevresi 2 pi R'dir. Mehmet bisiklet almak için bisikletçiye gidiyor ve tekerlerin merkezlerinin yere olan uzaklıkları 30 cm ile 40 cm olan iki farklı bisikleti beğeniyor. Bakın burada tekerlerin merkezlerinin yere olan uzaklıkları 40 cm diyor ya, aslında bu yarıçapı 40 cm. Buna R1 diyelim. Bunun yarıçapı da R2 diyelim 30 cm.
Bu iki bisiklette aynı mesafede sürerek deneyen Mehmet her iki bisikletin de tekerlerinin tam tur atarak mesafeyi tamamladığını görüyor. Yani bu büyük bisikletin tekerinin bir turuyla tam olarak o mesafeyi gidiyor. O zaman büyük bisikletin tekerinin bir tam turu 2 çarpı pi çarpı r, yani çevresiyle bulunur. 2 çarpı 3 çarpı yarıçapımız 40 olduğuna göre 2 kere 3 6, 6 kere 4 24, 240 santimetre. Yine küçük bisikletin tekeriyle de aynı şekilde tam tur atarak bitiriyor. Bir tam turunu hemen bulalım bunu. 2 çarpı pi çarpı r 3 çarpı 30, 2 kere 3 6, 6 kere 30 180 santimetre. Demek ki bu yol 240 ile 180'in ekokudur arkadaşlar. Şimdi hemen ekok bulalım. Kısa yöntemler göstermiştik dün. Hemen bunu 20'ye bölelim. Ortak bölenlere bölüyoruz sadece. Bakın burası 9. 20'ye böldüğümüz zaman 12. Bir 3'e bölünür. Yine aynı şekilde 3. Burası da 4. Bakın ortak bölen bitti. Şimdi artık bunların hepsini çarpalım. 4 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 20. Yani 4 çarpı 3 12 çarpı 3 36 çarpı 20 720 santimetre. Herhangi bir uzunluk vermemiş. Yani işte şu kadar metreden daha uzundur, bu kadar metreden daha kısadır falan demediği için en az 720 santimetredir diyoruz. Uzunluğu 360 ile 400 santimetre arasında. Bakın burada az önceki sorudan farklı bir şart vermiş. Yani biz bulduğumuz ekoku ne yapacağız? 360 ile 400 arasındaki katını bulacağız. Evet, AB doğru parçası verilmiştir. Bu doğru parçasının üzerine kenar uzunlukları 5 cm ve 7 cm'lik kareler birer kenarları ortak olacak şekilde boşluk kalmadan doğru parçasından taşmadan yerleştiriliyor. Şimdi arkadaşlar AB üzerine bakın 5, 5, 5 diye yerleştirdiğine göre AB'nin uzunluğu o zaman 5'in bir katıdır. Mesela 5 kat diyelim biz buna. 7, 7, 7 diye yerleştiriyor. O zaman AB'ye ben 7'nin katıdır. Ama aynı kat olmayacaktır tabii ki bu. Buna da 7M diyelim. Şimdi ben o zaman A ile B arasındaki mesafeyi hemen 5'in ve 7'nin ekokunu bularak, evet 5'e böldüm 1'e 7, 7'ye böldüm 1, çarparsam bunları 35. Aslında hiç bunu yapmasak da 5 ve 7 aralarında asaldır. Aralarında asal sayıların ekoku bu sayıların çarpımıdır da diyebilirdik. Ama uzattık. Neyse. Şimdi 35 santimetre Ve ya katları. Evet, katları olabilir. Şimdi bize zaten başta bir şart vermişti ya 360 ve 400. Hemen 35'in katını alalım. Demek ki 35 olmayacak. Şart olduğu için 35 olmayacak. Hemen 10 katını alalım. 10 katı 350. Bakın bu da 30, 35. 5, 5 tam bölünür. 7, 7 tam bölünür. Ama hala şartımızı sağlamadı. 360 ve 400 arasında olacak. Bir 35 daha ekleyelim bunu o zaman. 385 santimetre. Aradığımız AB uzunluğu bakın 385 santimetre. Şimdi soruya devam edelim. Buna göre aşağıdaki karelerden hangisi yeteri kadar kullanılıp yukarıdaki gibi yerleştirildiğinde doğru parçasında boşluk ve taşma olmaz? Şimdi arkadaşlar bu karelerden hangisinin kenarı 385'i tam böler diye düşünelim hemen. 25 bölmez. Yani 25 375 olsaydı olurdu. Bakın 70, 70 kere 5 350 eder. 6 420 eder. Olmaz. 105'i düşünelim. 3 tanesi 315 eder. 4 tanesi 420 yapar. Bu da olmaz. 55'e bakalım. Bakın 55'i 7 ile çarparsanız 7 kere 5 35, 7 kere 5 35, 38. Bakın 385 santimetreye tam olarak eksiksiz bir şekilde sığdırabilirsiniz. Bir çiftçi yaptırdığı toprak analizi sonucunda tarlasının ihtiyacı olan azot miktarını belirliyor. Bu ihtiyacı karşılamak için torbalar halinde satılan A ve B marka gübrelerden birini tercih edecektir. Sonuçta belli bir miktar azot, X azot lazım bize. Çiftçi hangi markayı tercih ederse etsin aldığı gübrenin tamamını kullandığında toprağın ihtiyacı olan azot miktarının tam karşılandığını görüyor. Daha az ödeme yapacak şekilde bir tercihte bulunan çiftçi, daha az ödeme yapacak şekilde bir tercihte bulunan çiftçi aldığı gübre için 1000 TL'den az ödüyor. Çiftçi diğer markayı tercih etseydi kaç TL daha fazla ödeme yapardı? Şimdi arkadaşlar bakın A gübresinde 50 kilogramlık torbalar ve %20 azot var içerisinde. B torbasında 50 kilogramlık torbalar ve %44'lük azot var içerisinde. Şimdi ben burada bu soruyu iki şekilde çözüyoruz. Ben daha kısa olanı hemen göstereyim size. %20 ile %20 azot A'da vardı. B'de de %44 vardı. Şimdi ben yeteri kadar aldığım zaman bunlar eşit olmayacak mı? O zaman ben bunların hemen ekokunu alıyorum. Evet, hemen ekokunu alıyorum. Evet, 4'e bölelim. 11'e 5. Arkadaşlar çarpalım hemen bunları. Çünkü ortaklar bitti. 5 kere 11 55. 55 çarpı 4 o da eşittir 220. Yani %220 olmalı azot.
Peki A torbasından, yani A gübresinden kaç torba lazım? Hemen onu bulalım. %220'nin içerisinde, %220'nin içerisinde %20'den kaç tane varsa o kadar torba almam lazım. Hemen sıfırları sadeleştirdim. 11 torba lazım. Peki A torbası 70 lira olduğuna göre hemen fiyatını da bulalım bunun. 770 TL. Bakın A torbasından alırsak 770 TL. B torbasından aldığımızı düşünelim. %220'yi bölelim %44'e. Acaba kaç paket lazım bize? Kaç torba lazım bize? 220'nin içinde 44 5 defa var. Evet, yani 5 torba almalıyız. Şimdi her torba 160 lira olduğuna göre 160 ile 5'i çarpalım hemen. Evet, bu da 800 TL. Şimdi her ikisi de 1000 TL'den az. Güzel. Şimdi bize ne diyor? Az ödeme yapacak şekilde tercihte bulunan. Demek ki çiftçi A'yı seçmiş. 770 TL'lik olanı seçmiş. Çiftçi diğer markayı tercih etseydi 800 lira ödeyecekti. Kaç TL daha fazla ödeme yapar? Tabii ki 30 TL fazla ödeme yapar diyeceğiz. Yukarıda karedik prizma şeklindeki koliler herhangi bir yüzeyi üzerine üst üste konularak hiç boşluk kalmadan yüksekliği 3 metreden az olan, arkadaşlar bakın burası santimetre, burası 3 metre, hemen bunu 300 santimetreden az diyoruz. Evet, 300 santimetre. Çeviriyoruz. Bir soğuk hava deposunda tavana kadar yerleştirebilmektedir. Bu işlem aşağıdaki karedik prizma şeklindeki kolilerden hangisi ile de yapılabilir? Bakın hiç boşluk kalmadan. Az önceki bisikletin teker sorusu gibi düşünün bunu da. Şimdi uzun kenar 80. Şimdi burayı 80, 80, 80 diye dizdiğine göre demek ki bu uzunluk 80'in katı. Aynı şekilde bu kare prizma olduğu için bakın 30 santimetre, burası da 30 santimetre. Yani kısa kenar uzunlukları hep 30 olacak. 30, 30, 30. Yani bu uzunluk o zaman 30'un bir katı olacak ama aynı kat değil tabii ki. 30M diyelim. Yani tavanla zemin arasındaki uzaklık 30'un ve 80'in ortak bir katı olmalı. 30'un ve 80'in ortak bir katı, hemen o ekokunu bulacağız bunu tabii ki. 10'a böldük, 8'e 3 bitti. Çarp hemen 3 kere 8 24, 24 çarpı 10 240 santimetre. Şimdi arkadaşlar 3 metreden az olduğuna göre 300 santimetreden az. Evet, 240 300 santimetreden az.
Hatta 240'ın katlarını düşünün. Bu sefer 480 yapar. 300 santimetreden fazla olur. İşimize yaramaz. Şimdi 300 santimetreden az olan 240 santimetreyi hemen kullanırsak. Bakalım bu işlem aşağıdaki kare dik prizma şeklindeki kolilerden hangisiyle de yapılabilir? 240'ı tam bölecek şekilde kenarlara sahip olan, pardon ayrıtlara sahip olan prizmaları seçmem lazım. Şimdi arkadaşlar bakın B şıkkına bakın. 120, 120, 240 2 tane koyabilirim. 60, 60, 60 4 tane koyabilirim. Doğru cevabımız Bursa. Şimdi A şıkkı neden olmaz? 20, 20, 240 yapabilirim ama 90, 90, 180, 90 daha 270 olmaz. B şıkkı 50, 50, 240 yapamam. Yani 200, 250 olur. Denizli şıkkında 60, 60, 240 yaparım ama 45, 45, 90, 45, 45, 90, 180, 45 daha 225, 45 daha 270 eder. Bu da aynı şekilde olmaz. Doğru cevabımız Bursa. Evet arkadaşlar, bu sorudan sonra bir 10 dakika teneffüs yapalım. Hem siz dinlenin hem de ben dinleneyim.